Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünya Kupası'nda inanılmaz olaylar oluyor ve Türkiye'deki sporcular bir tarih yazıyor. Bugünkü tarihe Vahap Şanal'la konuk olacağız. Vahap Şanal üçüncü tura yükseliyor sevgili arkadaşlar ve Türkiye'nin Dünya Kupası tarihinde görülmemiş bir başarı. Kendisini tebrik ediyoruz ve Dünya Rapid Şampiyonuyla olan bir karşılaşmasını inceliyoruz Abdusattorov'la. Ee, Vahap burada siyah taşlarla oynuyor. D dört, D beş, C dört, C altı, at F üç, at F altı ve at C üç oynanıyor. Evet, Slav savunması denenmiş. Üniversite tercihleri yapıldığı için bu ara çok fazla video atamadım. Onun yerine bir yaklaşık elli tane gence yardımcı olmuşumdur. Her sene yaptığım bir şey çok keyifle yapıyorum. Umarım herkesin gönlünce güzel bir e, akademik e, yaşantıları olur diyorum. Ve hızlıca oynamaya geri dönüyorum. Şimdi E altı fil G beş fil E yedi oynandı ve E üç ile beraber beyazlar açılıştaki normal ana hedeflerine doğru yol alıyor. Siyahlar da aynı şekilde yol alıyor ve H altı oynuyor. Bu H altı hamlesi kritik bir hamle. Buradaki ana fikir şu. Buradaki fili sorguluyor Vahap. Fil F altı alacaksan ben ona göre rotamı çizeyim. Fil H dört oynayacaksan da birçok konuda at E dört gelerek buradaki filleri kesebiliyorum. Ya da bazı konularda G beş falan da oynanabiliyor. Dolayısıyla bir tane H altı hamlesi gerekli. Şimdi fil F dört oynanmış. Bakın fil F dört ile fil H dört arasında ciddi farklılıklar var. Fil F dört hamlesi daha çok vezir kanadına yönelik bir hamleyken fil H dört hamlesi F altıdaki baskıya devam ettiği için aslında D beş karesine ve E dört sürmeye yönelik bir hamle oluyor. Fil F dört oynanmış. Şimdi at B D yedi ve A üç. Arkadaşlar Vahap burada önemli bir hamle imza atıyor. Diyor ki buradaki fili madem bana veriyorsun ben de alırım. At H beş oynuyor. Şimdi normalde at H beşi kesmek için burada şu tarz hamleler yapılabiliyor. İşte kısa rok mesela burada at H beş oynarsa fil H ikiye çekiyor ve beyaz buradaki atağına devam edebilir. Sonuçta bu fil bu çaprazda kalıyor. Ancak Abdusattorov burada A üç oynamayı tercih etmiş ve A üç hamlesinde Vahap hızlı bir şekilde at H beş oynayarak madem fili veriyorsun ben de alırım dostum diyor ve at H beş oynuyor. Şimdi C çarpı D beş geliyor Abdusattorov'dan, E çarpı D beş ve fil D üç gelişme devam. At alır F dört, E alır F dört ve at F altı. Şimdi beyazlar şöyle düşünüyor. Evet, fil çiftini verdim ama burada açık bir çaprazım var. E beş karesinin kontrolü bende. Yani E beş karesinin atımı yerleştirdiğim zaman herhangi bir şekilde at D yedi ile buradaki atı sökemiyorsun. Çünkü sökmeye çalıştığın anda, örnek veriyorum, bu atı böyle oynayalım. Mesela bu tarz bir konum oynansın. Mesela bu atı almaya çalışalım. Arkadaşlar bu konumda artık beyaz hem piyonlarını düzeltmiş oldu hem de fil çifti olmamasına rağmen piyonlar o kadar güçlü ki yani fil çiftinden daha güçlü piyonlar olabilir. Videonun başlığı da olabilir bu. İnanılmaz güçlü oluyor bu F dört F beş sürüşü. Dolayısıyla E beşteki at kalkmayacak. E bu at kalkmadığı zaman da başa bela. C beş süremiyoruz. At D beşler var. Ne yapacağız? Şimdi beyaz akın akın gelecek. Bu tarz problemler var. Bu sebeple burada fil çiftini verdi Abdusattorov. Bakalım Vahap nasıl devam edecek? At F altı, at E beş, at D yedi oynanmış. Gel at taşları değişelim. Kısa rok. Bu tarz konularda D'deki at almak çok büyük hata olur sevgili arkadaşlar. Çünkü niye? Fil D yediden sonra artık siyah çok üstün olur. Buradaki piyonlar çok zayıf kaldı. Fil D altı oynayabilir, vezir F altı oynayabilir, vezir H dört oynayabilir, F dört karesinde baskı yapmaya devam edebilir. Fil çiftine karşılık elde ettiğimiz değeri yok ettiğimiz bir konum oynamış oluruz. Dolayısıyla at D yedi makul bir hamle olmaz sevgili dostlar. Kısa rok Ve burada at alır E beş. Şimdi at alır E beş hamlesini biraz eleştirebiliriz açıkçası. Çok da eleştirmek istemiyorum Vahap ama e, yani burada belki de fil D altı gelip rok atıp F altı oynamaya çalışmak mantıklı olabilir. Çünkü at E beşten sonra şimdi F beş almış beyazlar ve burada aslına bakarsanız biraz önce söylediğim sebep nedeniyle beyazlar daha avantajlı. Çünkü F dört F beş çok güçlü bir tehdit. Ancak Vahap başka bir plan bularak beyazın dikkatini dağıtmayı tercih ediyor. Size soracağım, sizce Vahap bu konumda ne oynamış olabilir? Evet, hoş geldin olarak videoya rekor beğeni bekliyorum. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmuyoruz ve Vahap'tan Vezir B altı hamlesini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Fikir ne? Fikir şu. Kolaylıkla F dört sürme dostum diyor. F dört sürersen alacağım B dördü şah çekeceğim bir tane. Sonra ister geri kaçarım, ister fil D yedi oynarım. Buradaki piyon üzerine yatarım diyor. Dolayısıyla burada kolayca beyaz F dört F beş süremiyor. Şimdi ek olarak D dört karesini korumak isterseniz ki oyunumuzda at E iki oynanmış. Vahap korkusuzca vezir B iki alıyor. Bakın bu cesaretli bir hamle. Kendisini kutlarım. Ee, yani çoğumuz burada bu hamleyi tercih etmeyiz sonuçta e, gelişime göre olduğumuz için. Ama şu da bir gerçek. Gelişimdeki gerilik bir tehlike yaratabilir. Şimdi ne demiştim size? Müsait bir zamanda beyazlar piyonları sürmeli. Yoksa siyahın böyle piyon toplamasını izlerse oyun sonunda maçı kaybeder. Bu sebeple Abdusattorov F dört oynuyor. F dörtten önce böyle A dört gibi garip bir hamle de var. Fikir de şu. Mesela fil D yedi gibi bir hamle yapın. Şimdi kale B bir ve arkadaki B yedi piyonunu almak. E diyeceksiniz ki burada kale bir B yedi piyonu almıyor mu? Almıyor arkadaşlar. Bakın A üçteki piyon gidiyor ve fil çıkmadığı için B'deki piyon boşa değil. Dolayısıyla A dört oynanabilirdi. Ancak F dört insani bir hamle. Dolayısıyla çok eleştirmiyoruz. Şimdi Vahap burada F beş oynuyor ki bu F beş hamlesi arkadaşlar e, gerçekten bir tık tehlikeli bir hamle ve beyaza üstünlüğü veren bir hamle aslında. Şimdi Vahap'ın F beş sürüşünü anlıyorum. Niye anlıyorum? Çünkü beyazın F beş sürmesine izin vermek. Bakın konumu ters çevirelim tahtayı. Mesela örnek veriyorum bir bekleme hamlesi yapalım fil D yedi. Yani beyazın bu şekilde gelmesini izlemek gerçekten psikolojik olarak çok yıpratıcı. Bunu oynamak yerine Vahap şüpheli gözüken ve hatta hata diye kabul edebileceğimiz bir hamle yaparak beyazın kendisine psikolojik üstünlüğü kurmasını engellemek istemiş Vahap. Bu sebeple burada F beş oynamış. Şimdi F beşin kötü yanı ne? Kötü yanı şu. bir. Filimiz içeride kaldı. iki. Buradaki piyon geçer oldu. Artık bu piyonun herhangi bir rakibi yok. Ve fil çiftine artık faydalanamıyoruz kolay kolay. Yani bize çaprazlar lazım. Ya C beş oynayıp acilen bu çaprazı açacağız. Ya da belki G beş oynayacağız ama G beş de çok tehlikeli duruyor. Çünkü hem vezir H beşe aktarılabilir hem at G üçten F beşe baskı yapabilir. Fil ve kale de zaten F beşe baskı yapıyor. Yani bu G beş çok mantıklı olmaz. Belki uzun ok atıp öyle mesela fil E altı uzun ok öyle G beş sürme denenebilir. O zaman belki olabilir. Ancak genel olarak bu F beş hamlesinin riskli bir tercih olduğunu ancak arkasındaki hatanın ne olduğunu söyledik. Şimdi E F altı double question mark arkadaşlar çok çok büyük bir hata. Bakın satrançta psikolojinin önemi. Normalde bir konumda Abdusattorov'u e, böyle güzel bir kasaba yerleştirseniz ve deseniz ki burada ne oynarsın? Ya A dört kale B bir oynar bence, ya kale F üç oynar. Biraz da e, yani gelişime yönelik bir hamle yapar. Şimdi E F altı bakın yine psikolojik bir hamle. Vahap'ın hamlesi de aslında psikolojik olarak beyazın ilerlemesini engelleyen bir hamle. Abdusattorov'un da hamlesi konumu açmak istiyorum hamlesi. Hazır şah merkezi. Ancak E F altı çok büyük bir hata arkadaşlar. Niye? Arkadaşlar rakibinizde fil çifti var. Ve bakın süre de var. Yani E F altıyı ben hiç yakıştıramadım Abdusattorov'a. İki tane fil var rakipte. Piyonlarımız kötü duracak. Yani şah sırf E sekizde gördük diye F altı almak bence makul değil. A dört olabilirdi. A dört kale B bir mesela. Mesela fil D yedi çünkü kale B bir var. Yani bu vezir B altıya falan gidebilir. Buna da A beş. Vezir C'de gidebilir. Şimdi mesela atıyorum G dört olabilir. Yani burada çünkü bu fikir o kadar güçlü ki çift filden çok daha güçlü bir piyon yapısı vardı burada. Bunu tercih etmeliydi. Ancak E F altı bence çok büyük bir stratejik hata. Şimdi Abdusattorov diyor ki fil G altı şah, şah D sekiz en azından diyor roku bozdum. Roku bozdun ama hani elde avuçta bir şey kalmadıktan sonra roku bozmanın ne anlamı var Abdusattorov? Şimdi bakın iki tane kötü piyon var. E fil çifti zaten Vahap'ta. Vahap gayet profesyonel bir şekilde şah D sekiz oynuyor. F beş. F beşin fikri de F dört karesini boşaltmak. E, aynı zamanda bu fili korumak, aynı zamanda bu filin gelişimini engellemek. Arkadaşlar Vahap hemen B altı oynuyor. Hızlı bir şekilde gelişimi tamamlamalı ki fil çiftinden sonra yararlanabilirsin. Vezir D üç. Vezir B beş. Gel vezirleri keselim. Vezir E üç. Bakın vezirleri kesmek bizim işimize yarar. Vahap'ın işine yarar. Çünkü fil çifti çok güçlü. Buradaki piyon yapısı da çok güçlü olacak. Dolayısıyla Abdusattorov'un veziri kesmemesi lazım. Bu sebeple vezir E üç oynuyor. Şimdi fil D yedi gelişime devam. Bunu çok eleştirmiyoruz. Şah H bir. Yani okey. Çok böyle yani fil D dörtten falan çekiniyor C beş sürüşlerinden sonra. Şimdi şah C yedi. Vahap biraz daha konumunu güzelleştirdi. At F dört, E altıya sızma gelişimi ve vezir A dört arkadaşlar. Bakın bu hamle, ben ünlem koymak istiyorum müsaadenizle. Çok klas bir hamle. Sebebi de şu, bakın bu vezirin D dörde yarattığı baskı sebebiyle fille beraber beyazlar rahat edemiyor. Mesela at E altı oynayamıyor. Alıp alıp D dört boşta. Şimdi kale D bir oynasanız bu sefer A üç piyonu zayıf. Bu kale oynasanız bu sefer kaleler sürekli piyonlara bağımlı oluyor. Bu vezir A dört hamlesini çok beğendim. Kale A D bir oynanmış. Şah B yedi. Şahı güvenliği altına alınıyor. At H beş ver fili. Kale A D sekiz alıyorsan al diyor. At F altı, G F altı. Beyaz bir tık daha tekrardan üstünlüğü ele geçirdi gibi, hafif üstünlüğü. Çünkü fil çifti avantajımız kalmadı. Özellikle bu siyah kalelerde ciddi üstünlüğümüz vardı. Artık bu yok. Ve ek olarak E hattı şu an beyazların eline geçti. Bir de şu fili oyuna sokamıyoruz. Ancak avantajlarımız var arkadaşlar. Avantajlarımız ne? Buradaki piyon çokluğumuzun olması. Evet, şah A sekiz, Vahap şahı iyice güvenlik altına alıyor sevgili arkadaşlar. H üç ve Vahap'tan klas bir hamle. Fil C sekiz. Fili oyuna sokmak istiyorum diyor. Kale F dört.
Vezir A beş, kale D bir ve sonunda beklenen hamle size soracağım. Videoyu beğeniyoruz ve Vahap'ın burada yaptığı hamleyi bulmaya çalışıyoruz. Evet, her şey hazır olduğu için C beş ünlem. Buna da bir ünlem koymayı tercih ederim. Şimdi C beş niye ünlem? Bakın fil C sekize gitti, süs olsun diye gitmedi. Kalenin önü açıldı. D beş karesini şu an kale kontrol ediyor. D hattına kale iş yapacak. E, ek olarak A sekiz H bir çaprazı açıldığında bu şah A sekize dediğim gibi süs olsun diye gelinmedi. B yedi karesini buradaki filin kullanımı için boşalttık biz. Ve B yediye gelen fil hem de beşi kontrol ediyor hem de çaktırmadan buradaki şaha bakıyor. Uzun çapraza bakıyor. Çok kritik. Vezir yedi ile saldırıya geçiyor Abdusattorov. Vezir A dört, nema problema from Vahap. Kale D bir ve vezir C altı. Bakın Vahap'ın veziri savunmaya geliş fikri de oldukça güzel. Vezir artık savunmada ve önemli zayıf kaleleri kontrol ediyor. Kale F üç ve bir kere daha videoyu durdum ve Vahap'ın yaptığı hamleyi bulmaya çalıştım. Evet, Vahap burada C dört oynuyor sevgili dostlar ve geçer piyon elde ediyor. Geçer piyon zaferin yarısıdır diye boşuna söylemiyoruz. Şimdi bu piyonla uğraşmak dert. Eğer vezirler kesilirse bu piyon ciddi bir kahraman olacak. Kale F üç oynanmış. Şah B sekiz. Kale E altı. Şimdi kale E altı bir tık şov odaklı bir hamle. Ee, hani bunun yerine hamle önermek çok kolay değil ama bence en mantıklı hamle veziri G yediye gelip buradaki kaleyi E yediye aktarmaya çalışmak. Yani yedinci hatada güç kazanmak için ama Vahap'ın C piyonundan bayağı korkulmuş olacak ki kale E altı oynandı. Vahap'ın burada hiç acele etmesine gerek yok. Basitçe fil çarpı E altı alınabilir. Hani burada almama senaryoları mantıklı değil. Çünkü kale D altı çok güçlü geliyordu. Bakın taşlar azaldıktan sonra bu kalede E yediye inebiliyor. Vezir F altı fikri var. F piyonu geçer. Beyaz üstün oluyor. Dolayısıyla burada hiç çekinmeden E altıyı almak lazım ki Vahap hemen fil alır E altı almış. F çarpı E altı ve artık her şey hazır olduğu için Vahap C üç sürerek geçer piyonun tehlikesini böyle iliklerine kadar hissettirmek istiyor Abdusattorov'un. Şimdi vezir çarpı F altı, Vahap'tan vezir D altı. Bakın E yedi süremiyorsunuz. F altıdaki veziriniz boşta. Kale C bir oynamak zorundasınız bu piyonu tutmak için. Şimdi kale C sekiz ve kale çarpı C üç geliyor Abdusattorov'dan. Fikir ne? Bu kalenin hem H sekizi hem de C üç koruması sebebiyle e, kalenin üzerine oynamak. Kale C üç bu sebeple alınıyor. Kale alır C üç, vezir çarpı H sekiz. Şah B yediye de vezir çarpı H altı. Şimdi bakın Abdusattorov çok piyon aldı ama en önemli piyonunu kaybetti. E altı piyonu ve ek olarak burada artık oluşan konumda siyahın açık olan hatları ve kalite avantajı sebebiyle beyazın çok elinde bir şey kalmadı. Yani kale E altı feda ediyorsanız rakibinizin kalesini oyuna sokmamanız lazım. Bu konumda artık Vahap ciddi bir üstünlük sahibi. Vezir G beş, kale çarpı A üç, boştaki piyonları topluyor. H dört sürüyor. Vezir D altı, vezir C bir ve vezir G üç sonrasında terk etmek durumunda kalıyor Abdusattorov çünkü hamle yok. Bakın H beş tarzı bir hamle yaparsanız basitçe kale E üç ve kale E birden sonra mat oluyor ya da vezir kaybediyorsunuz. Herhangi bir şekilde karşı oyun üretme şansınız da yüzde sıfır olduğu için Abdusattorov terk ediyor ve Vahap tarih yazıyor arkadaşlar. Abdusattorov e, yani geleceğin Carlsen'leri arasında yani gösterilen bir oyuncu. Yani inanılmaz bir oyuncu. E, normal bir galibiyet olarak ben bunu görmüyorum. Yani Real Madrid'i yenmek gibi düşünebilirsiniz. E, Yani zaten Carlsen'i yenerek e, biliyorsunuz Rapid'de dünya şampiyonu olmuş biri. Yani dünya şampiyonu yenen Türk diye video başlatsak bence yanlış yapmış olmayız. Muazzam bir başarı, kutluyorum Vahap'ı da. Ee, Dünya Kupası kaldığı yerden devam ediyor. Bayağı da video birikti. <laughs> Bayağı da maç birikti. Hepsini bakalım nasıl analiz edeceğiz. Ee, umarım herkesin keyfi yerindedir, yolundadır diyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.